Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynayacağız. Ben niye burada doğdum lan? Neyse arkadaşlar, e, oyunu bitirmeye çalışacağız inşallah. Arkadaşlar çok uzatmayayım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yüz abone özel yüzümü göstereceğim. Üstüne üstlük seçtiğim yorumlara daldırın. İstediğim arkadaşlar korku oyunu oynayacağız. Tabi telefonumuzun sim kartı olması gerekiyor. Çünkü senin onun da sesi çıkacak. Benim de. Neyse çok uzatmadan şunları, yemekleri toplayalım. Aç kalacağız. Aslında ben bir şey mi yapmıştım? Neyse hatırlamıyorum. Hemen şunları çok uzatmadan hemen şunları kıralım. Arkadaşlar ben nedense videolarda kekeleyerek konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Yani ben galiba böyle endişeden, heyecandan konuşamıyorum diye düşünüyorum. Ya böyle çok sesim çıksın diye, yani böyle boş boş durmayayım diye olmuştu. Lan? Ne oluyor lan? Var bir gün bu Minecraft üstüme çökecek ama ne zaman? Neyse şunları bir kıralım. Biz gene istemediğimiz bir yerde doğduk. Niye?
Sen sor diye.
Yani bir soru. Ama ben niye buralarda doğuyorum hep? Oha.
Sen sor diye diyorum bak.
Yok lan vazgeçtim, büyükmüş. Oy, tamam ben buralar ev yaparım. Yok vazgeçtim, buraya yapılmaz. Mağara sandım. Lan oğlum kim bana vuruyor lan? Siz mi vuruyorsunuz lan? Oğlum sizden ne olacak? Sizi katır kutur yiyorum sadece. Allah Allah. Neyse dur. Beş tane odun, odunumuz var. Hmm, şunları bir alalım. Bir tane çalışma. Ama ben bir şey yapmayı unuttum. Sağ, sağ. Harbi lan ben onu yapmayı unuttum. Neyse ayvayı yedik zaten. Tamam. Bir tane kazma yapalım. Ee, bir tane balta yapalım. Sopa yapacak çubuk yok. Şimdi boş yere harcamak istemiyorum ama ne yapalım neyse. Yapalım hemen. Şöyle. Çubuk. Ee, tahta kılıç. Bir tane de kürek. Kürek niye sorarsanız bana gerekli. Mesela ev yapacaksam gerekli oluyor. Koyun var bak, yatak yapacağız. Bunda da mı var lan? Burada var. Tamam, bunu öldürdük. Burada iki tane var. O ikisini
Öldürecek. Kaç.
görmedim demeyin. Bir.
iki, bir, iki. Üzgünüm koyunlar ama sizi öldürmek zorundayım. Minecraft böyle bir şey. Şimdi hemen bir taş bulalım. Aşağı boş boş kazmak istemiyorum. Aha. İyi burası. Buradan hemen çok uzatmayacağım. üç dakika. Tamam iyi. Şunları bir kıralım. Şimdi arkadaşlar duymadıysanız gene söylüyorum. Bir daha. yüz, yüz abone özel yüzümü göstereceğim. Üstüne üstlük de seç, yorumlardan seçtiğim bir arkadaşla korku oyunu oynayacağız. Yani o yüzden yorumları doldurun bak. Bir daha söylemeyeceğim. Yani haberiniz olsun. Sonradan ben bilmiyorum falan demeyin. Dört kulağınızla dinleyin. Dört gözünüzle izleyin. Oha çok güzel oldu. Neyse şunları kaç tane aldık lan biz? on bir tane mi? O kadar topluyorum bir de on bir. Neyse bir şey demeyeceğim. Şimdi biz bak dedim arkadaşlar bana toprak lazım diye. Ev yapmak için kullanacağım. Şöyle bir iki tane ağaç alalım. Ağaç diyorum tövbe. Şey diyorum odun odun. Şunları bir kıralım. Şimdi. Bir dakika ben bir düşüneyim. Şimdi bunları kıracağız. Fırın yapacağız. Fırın sekiz, dokuz, on, on bir. Dur lan. sekize sekiz altıyı ekleyince on dört oluyor. üç tane daha gerekiyor. Şunları bir kıralım. on iki, on üç, on dört, hadi on beş, on altı, on yedi yapalım. on beş, on altı, on yedi. Tamam. Onları toplayalım. Hiçbiri gelmedi çünkü üstüme. Aha düştüm. Şundan. Lan. Her çıktığım zaman daha da fazla düşüyorum. Heh. Şunu da çıkalım. Zaten işimiz bitti. Şimdi crafting table'ı tavuğun yanına koyalım. Oğlum crafting table'dan korktu kaçtı ya. Yok şimdilik bunu yapmayacağız. Kılıcımı yapmayacağım. Şöyle odun yapacağım. Odun yaptık. Şunu yapalım. Bir tane de beyaz yatak. Bir tane kılıç. Bir tane balta. Bir tane kazma. Niye kürek yapamıyorum? Çünkü bir tane daha çubuk gerekiyor. Bir tane de kürek. Risk almayalım. Yok. Zaten bitti. Neyse dur bir tane de o şey yapacağız. Fırın.
Tamam, şimdi bunu kıralım. Ee, mağara bulacağız. Mağarada demir toplayacağız. Demir eriteceğiz. Üf, çok işimiz var sanki. Bir dakika. Burada bir şey var mı? Şuralardan geçeceğiz. Hiçbir şey yok. Müşteri geldim. Geri çıkıp gideceğim. Zaten ben hoplayarak düştüm oradan galiba. Geçelim. Tam burada yol varmış. Çıkacağım. Çıkacağız inşallah. Bir şey diyeceğim, ben niye sessiz konuşuyorum? Biraz sesli diyecektim. Arkadaşlar orada ben bir şey, iki tane bir şey görüyorum. Yanlış, yan, yanlış görmüyorsam. Bak şu an nefesim kesildi zaten. Oğlum bunlar ne? Arkadaşlar ben bunu içini lootlayacağım. Hadi bay bay, ben bir lootlayıp geliyorum bunları. Arkadaşlar şunlara bakın. Hazine buldum. Üstüne üstlük yer altında çıkan şeylerden buldum. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı topladım be. Şimdi bunları giyelim. Aklıma hep şey geliyor ya. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar yanımda arkadaşlar bir şey diyorlar diyorlar ama. Şimdi arkadaşlar bir de ee, demir var. Şimdi üç tane demirimiz var. Ee, o zaman biz bir tane kazma yapalım. Sonra ben e, öte kayıt dışı ben bir şey yapalım. Böyle bir yer arayalım. Maden bulalım. İkinci bölümü oradan devam ettirelim. Oradan da elmas bulacağız arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Tamam. Neyse arkadaşlar. En iyisi ben güzel bir ev yaptıktan sonra bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar size garip bir teklifim var. Yani korku oyunu beraber oynama şansı kaçırmamak için ikinci yorumu sen atabilirsin. Neyse ben gittim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.